Bir ayakkabı kutusundan evimizdeki malzemelerimizi, fazla malzemelerimizi koyacağımız güzel bir takım çantası yapalım. Nasıl mı? İşte ayakkabı kutumuz, yapıştırıcımız, cetvelimiz, kalemimiz, keskimiz, renkli el işi kağıtlarımız var burada. Şimdi bakalım. Cetvelimizi ölçüp ortasını bulduk. Hadi bakalım bulalım. Aslında genelde göz kararı yapmayı tercih ediyorum ama bu biraz ince bir iş. Mecburen. Şimdi buraya bir üçgen yapacağız. İşte böyle. Bir, şöyle. Ee, bunun eşit olabilmesi için yine ölçelim. Evet. Şimdi aynı şeyi buradan yapalım. Şuradan on santim. Şuradan da bir on santim. Ortayı görelim. İşaretledik. Şimdi maket bıçağıyla dikkatlice keselim. Dediğim gibi bu malzemeleri kullanırken aman dikkat, aman dikkat. Şimdi bunu tam ortadan katlayacağız. Düzgün katlamamız lazım ki bir işe yarasın. Bu arada bunu böyle oturttuk yerine ve şimdi kapağına da onun tam tersi bir işlem uyguladık. Yani buradaki üçgenler yukarı bakıyor. Bu şey, bunu keseceğiz ikiye. Katladığımız yerden keseceğiz.
Evet. Biraz daha düzelteyim de güzel bir kapak olsun. Sonra bunları yapıştıracağız. Ama önce bir düzenleyelim. Makasımız nerede? Önce kaplayalım. <laughs> Hani bazı evler oluyor ya, dekorasyon yapıyorlar. Her duvarını ayrı renk kaplayacağım. Tamam. Ölçelim. Ben göz kararı yapıyorum ama siz sakın bunu yapmayın. Lütfen e, santimle ölçerek kesin. Çünkü kaydırırsanız e, az ya da fazla olur. O da daha sonra başınıza iş açar. Şimdi burada gördüğünüz yapıştırıcıyla ben şöyle önce kendimden olan tarafı yapıştırayım. Şöyle. Sadece bir yüzünü yapıştırıyorum. Göstereyim. Daha sonra bütün hepsini elden geçireceğiz. Şimdi bu tarafını kaplayalım. Bu ne renk olsun? Hadi sarı olsun. Yine aynı kalınlıkta kesiyorum. Ölçelim. Tamam. Daha sonra hatta ben bunu silikon tabancası kullanarak e, tamamını daha bir net yapıştıracağım her taraf, her tarafını. Şimdi yanlar. Onun için bu iki e, kartonun şu içini bir yapıştıralım. Ben bunun için silikonu tercih ediyorum yine her zamanki gibi. Şimdi yanlar. Altına bir şey yapmayacağız. Çocuklarınıza takım çantası yapıyoruz. Kenarlarını şimdi daha dikkatli yapıştıralım. Tam kenarından. Evet ve döndüreceğiz kağıdımızı. O yüzden biraz da bu tarafa.
Burada buradan çıkan parçayı içine aldım. Şimdi yine aynı şeyi bu şöyle buraya yapıyorum. Önce burayı keselim. Hatta coşarak ben bunları bir de iyice sağlamlaştırayım. Başka bir şey yapmak istemiyorum. Aynı renkle kaplamak istediğim için de işte böyle biraz ekleme bükleme oldu burası ama sonuçta hiç de öyle gözükmeyecek.
Biraz zahmetli oldu ama değdi. Çok güzel oldu.